Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatlarında kongrelerini tamamlamıştı. Sıra il kongresindeydi. Partililer 13. olan Büyük Kurultay süreci kapsamında Selçuklu Kongre Merkezi'nde bir araya geldi. Kongrenin açılışında Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin mesajını Konya Milletvekili Esin Kara okudu.
Değerli dava arkadaşlarım, hepinizi özlemle, hürmetle, muhabbetle selamlıyor, en iyi dileklerimi paylaşıyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın da katıldığı kongrenin divan başkanlığını MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı yaptı. Tek listenin yer aldığı kongrede mevcut başkan Remzi Karaaslan yeniden il başkanlığına seçildi.
Değerli dava arkadaşlarım, milliyetçi, ülkücü hareket güçlenerek yoluna devam etmektedir. Bu birlik ve beraberliğin berekete dönüşeceğinden hiçbir kuşkumuz yoktur ve de olmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi tüm kadrolarıyla dün olduğu gibi yarın da ülkemizin bükülmez bileği, keskin kılıcı, sarsılmaz iradesi olacaktır.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı konuşmasında Selahattin Demirtaş üzerinden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
Bunların dillerinde hep Demirtaş var. Her yerde de söylüyorum. Çünkü yatıp kalkıp Demirtaş diyorlar. Sizler de görüyorsunuz, dinliyorsunuz. Tahliyesini istiyorlar. Bebek katili terörist başının heykelini dikeceğini söyleyen, teröristleri kazdıkları çukura gömdüğümüz ama 793 kahramanımızı şehit verdiğimiz hendek terörünün azmettiricisi olmaktan yargılanan Demirtaş'a güzelleme yapıyorlar, kahvaltı muhabbeti yapıyorlar, utanmadan şeref madalyasına layık görüyorlar. Ne kahvaltısı, neyin şerefi, ne madalyası? Siz kime hizmet ediyorsunuz? Bari Allah'tan korkun, şehitlerimizden utanın.
Kongrede fiziki mesafe kuralı gereği boş bırakılan koltuklarda ülkücü şehitlerin fotoğrafları ve isimlerinin yer aldığı görüldü.